Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Safranbolu'dayız. Yani e, Osmanlı'nın e, vakti zamanında kaldığı yerdeyiz. Biz buraya Hıdırlık Tepesi'nden gösteriyorum sizlere. Bu manzarayı Hıdırlık Tepesi'nden izliyorsunuz. Burada Safranbolu'yu ufak ufak e, manzarasını gösterdim. İç kesimlerde çekim fırsatım olmadı ama üst kesimden, yani manzara eşliğinde sizlere göstermek istiyorum. Hıdırlık Tepesi'ndeyiz ve Hıdırlık Tepesi'nden Safranbolu'nun en güzel yerleri en şahane şekilde gösteriliyor. O vakti zamanında Osmanlı'nın konakladığı güzel şehirlerden bir tanesi Safranbolu arkadaşlar. İki kanyon arasında kalan bu güzel şehire e, ortadan bir dere geçiyor arkadaşlar. E, burada Osmanlı şu şekilde bir ayrım yapmış. Üst kısmı zengin elit tabakanın olduğu, alt kısmı da böyle ne diyeyim demircilerin vesaire olduğu güzel bir şekilde ayarlama yapılmış. Burada Hıdırlık Tepesi'nden güzel bir şekilde sizlere gösterdim. Burada tam karşıda şurada uçak var gördüğünüz üzere, şöyle zoom yaptığımda görüyorsunuz. Birazdan onu yakın çekimde göstereceğim, paylaşacağım sizlerle. Arkadaşlar Safranbolu'da inecek yer olmadığı için, yani uçaklarla alakalı, Safranbolu'nun zengin insanları biz Kurtuluş Savaşı'nda elimizden gelen hiçbir şey yapamıyoruz deyip bir uçak alıyorlar ve uçağı bir yani uçak inen bir şehre bağışlıyorlar. Bizim de elimizden gelen bu deyip Safranbolu'ya ait bir uçak yapıyorlar o vakti zamanında Kurtuluş Savaşı'nda. Ve bu sayede zaferler kazanılıyor, Kurtuluş Savaşı kazanılıyor ve Safranbolu hani elimizden gelen bu deyip bu uçağı bağışlıyorlar. Sonrasında Kurtuluş Zaferi'nden sonra Safranbolu'ya bu uçağı geri veriyorlar arkadaşlar. Şu anda müze olarak burada Safranbolu Belediyesi sergiliyor. Şimdi burada şehitlik anıtımız var ve şehitlik anıtının hemen arkası zaten Hıdırlık Tepesi. Şanlı bayrağımızın eşliğinde bu güzel manzaraları gelip görmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi yakinen buradan sonrasında Bartın Güzelcehisar'a gideceğiz. Oradan sonrasında Amasra'ya gideceğiz. Bu şekilde güzel bir geziye katıldık. Gayet ben gerçekten de memnun kaldım bu geziden. Sonrasında bu şekilde iki güne dolu dolu bir gezi sığdırdık arkadaşlar. Gerçekten de ben verdiğim paranın hakkını gerçekten seve seve hak ettiğini düşünüyorum tur rehberinin, tur şirketinin diyeyim. Reklam değil kesinlikle. Gerçekten de memnun kaldım ya daha doğrusu. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi az önce göstereceğim dediğim Safranbolu'na ait Safranbolu uçağını da görmüş oluyorsunuz. Burada bu şekilde müze olarak gösterime sunmuşlar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bizi takip edip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler sayesinde motive olup sizler sayesinde de bu tarz içeriklere devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selametle.